İyi akşamlar değerli Özgün TV izleyicileri. Bu akşam seçim programımızda DEM Parti'nin İstanbul İl Eş Başkanı Murat Kalmaz'la birlikte DEM Parti'nin stratejisini konuşacağız. Özellikle İstanbul'a dair. Biliyorsunuz DEM Parti önce kendi adaylarımızla bütün kentlerde çıkıyoruz açıklamasını yapmıştı. Ve birçok kentte de kent uzlaşısının sağlandığını ve ilçelerde adaylar bir kısmında çıkarılıyor, bir kısmında çıkarılmıyor. Nasıl bir strateji izliyorlar İstanbul'da? Onu İstanbul İl Eş Başkanı Murat Kalmaz'la konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İstanbul çok tartışma konusu. Türkiye'nin en önemli kentlerinden bir tanesi ve burada da kilit olarak DEM Parti tartışmanın odağına oturdu. Öncelikle siz bütün ilçelerde ve büyükşehirde aday çıkarıyoruz açıklamasını yaptınız ve birkaç gün önce de kent uzlaşısı önemli oranda sağlandı ve 19 ilçede kendi adaylarımızda 20 ilçede de kent uzlaşısı kapsamında aday çıkarmıyoruz diye bir açıklama yaptınız. Bu stratejiyi neye göre belirlediniz? Çünkü 2019 yerel seçimlerinde de AKP ve MHP iktidara kaybettireceğiz stratejisini uygulamıştınız. Bugünkü stratejinin anlamı tam olarak nedir?
Öncelikle şunu belirteyim. Bu süreç kent uzlaşısı çerçevesinde gelişen bir süreçti ve bu süreç başlarken de aslında kazan kazan politikası ve bütün kentin dinamiklerini dahil ederek başlatılan, örülen bir süreçle birlikte ortaya çıkan bir süreçti. Kent uzlaşısının sadece bir siyasi partiyle ortaya çıkmadığını, o kentin bütün dinamiklerini esas alan, sivil toplum örgütlerini, siyasi partilerini, çevre örgütlerini, kadın hareketlerini bir bütünen esas alan ve her kesimle ortaklaşılan bir perspektif üzerinden kent uzlaşısı ortaya çıkmıştı. Biz 2019 seçimden farklı olarak bu seçimde bir tarafa kaybettirme, bir tarafa kazandırma üzerine değil, kendi politikalarımız ve bir bütünen kendi kazanımlarımızı da esas alan bir politik süreçle bu sürece başlatmış olduk. Dolayısıyla biz kesinlikle İstanbul'da özellikle kent uzlaşısıyla girdiğimiz, seçime girdiğimiz bütün ilçelerde o kentin dinamikleriyle ortaklaştırarak başlatılan bir süreçtir. Ve kesinlikle ülkenin de aslında ihtiyaç duyduğu bir siyasal atmosferin de ihtiyacıyla birlikte bu süreci ortaya, bir ihtiyaç sonucu olarak ortaya çıkan bir süreçtir. Seçime de bu şekilde hazırlanıyoruz. Kim ilçeler işte kent uzlaşısı ve kim ilçeler kendi listelerimizle girdiğimizden kaynaklı kesinlikle kazanım eksenli baktığımız bir süreçtir.
Hı hı. Peki girmediğiniz ilçelerde tam olarak nasıl aday, yani sizin adaylarınız söz konusu mu? Orada hangi partiyi destekliyorsunuz ya da hangi kent uzlaşısı hangi parti ekseninde gerçekleşti?
Yani kent uzlaşısını dediğimiz gibi biz burada kesinlikle bir parti etrafında bir seçimi örgütlemiyoruz. Bir partiye destek vererek bir partinin adayı üzerinden seçimi örgütlemiyoruz. Seçmenlerimiz de böyle yaklaşmıyor. Oranın özellikle başlarken bu sürece şöyle bir şey belirtmiştik. Demokratik, bizim özellikle temel değerlerimizi esas alan toplumcu, işte faşist olmayan, halk düşmanı olmayan, halkın bütün değerlerine saygı duyan, inanç kesimlerine, farklı kesimlere saygı duyan ve bu konuda duyarlı adaylara destek vereceğimizi belirtmiştik ve bu çerçevede biz bir seçim stratejisi geliştirdik. Ortaklaşma bunun üzerinedir. Ortaklaşmadığımız yerlerde de işte yer yer CHP'ye kaybettirme, yer yer AK Parti'ye kaybettirme gibi bir süreci de aynı zamanda izliyoruz.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi Büyükşehir'de de adaylarımızı çıkardık. Böylesi bir seçim atmosferiyle İstanbul seçimlerini yürüteceğiz.
Hı hı. Mesela aday profillerini ya da kenti yönetmeye, ilçeyi yönetmeye talip insanların profillerine de bakıldığını ifade ettiniz haklı olarak. Peki örneğin Kadıköy'de Maçoğlu'nu mu destekleyeceksiniz yoksa kendi adayınızda ısrarcı mısınız?
Biz Kadıköy'de kendi adayımızla çıkıyoruz. Orada da aslında yani yine kent uzlaşısıyla aslında biz o süreci örüyoruz. Yani kent uzlaşısı sadece bir partiyle birleşerek gerçekleşmediğini, yer yer örnek diyorum farklı yerlerde işte TİP'le bu gerçekleşebiliyor. Farklı yerlerde bizim farklı bileşenlerle bu ortaya çıkarken kimi yerlerde de tamamıyla o kentin demokrasi güçleriyle, sivil toplum örgütleriyle ortaklaşarak kent uzlaşısını gerçekleşerek gidiyoruz.
Hı hı.
Bu yerlerden bir tanesi de Kadıköy'dedir. Kadıköy'de biz farklı kesimlerle o kent uzlaşısını sağlayarak kendi Dem Parti'nin adayları etrafında biz seçime giriyoruz ve oradan işte belediyeyi kazanma eksenli bir süreç yürütüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ya tabii ya Kadıköy meselesi çok tartışıldı. Özellikle daha önceki programlarımızda özellikle Veli Saçılık, Bolu Belediye Başkanı adayınız da katıldığında programımıza Kadıköy ekseninde özellikle TKP'nin izlediği yolun, yöntemin daha çok Kürtler ve onunla birlikte yan yana duran demokrasi güçlerin ve bu işte Dem Parti de bir ittifak parti en nihayetinde buradan uzaklaştırmak üzere kurulu bir strateji izlediklerine dair eleştiriler de yapmıştı. Onun altında çizelim buradan. Bugün Özgür Özel'in bir açıklaması oldu. Dem Parti'nin de kendilerine kaybettirme stratejisi izlediğini. Bu doğru mudur?
Yani dediğim gibi biz çoğu yerde kent uzlaşısını gerçekleştirirken işte İstanbul'un kimi yerlerinde işte CHP'nin kaybettirmesi üzerine kurulan bir süreç de var. Örnek diyorum işte Küçükçekmece, Büyükçekmece'de biz adaylarımızı çıkarmışız ve orada belediye şu an CHP'nin elinde. Dolayısıyla kimi yerlerde ya da büyük şehirde biz kendi adaylarımızı çıkarmışız. Ya burada özellikle belirtmek istiyoruz. 2019 süreci gibi bir süreç yürümüyor. O süreçte tamamıyla CHP'nin kazanması ve AK Parti'nin kaybetmesi üzerine gelişen bir süreçti. Öylesi bir denklem kurulmuştu. Ama bu sefer kesinlikle öyle bir denklem kurmuyoruz. Hem kazanımlarımıza esas alan hem de bütün kentin dinamikleriyle bahsettiğim o bütün oluşumlarla kent uzlaşısını gerçekleştirerek girdiğimizden kaynaklı Özgür Özel'in böylesi bir açıklama yapması da gayet doğal olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok yerde biz birebir seçim süreci rekabeti iki parti arasında da geçiyor.
Hı. Hı hı. Örneğin ya şimdi çok tartışıldı. CHP kendi listelerini açıkladığında da yani bu haftanın herhalde en çok Türkiye gündemini kitleyen yerlerden birisi Esenyurt oldu örneğin. Mesela Esenyurt'ta nasıl bir tutum alacaksınız? Bir taraftan mesela Küçükçekmece'de kendi adayınızı çıkarıyorsunuz ve kaybettireceğiz diyorsunuz ya da Büyükçekmece'de. Keza işte Bağcılar 19 ilçe. En tartışma konusu olan ilçe Esenyurt. Esenyurt'ta da önemli bir potansiyeliniz var. Dem Parti'nin olmadığı bir denklemde seçimi kazanmak çok mümkün görünmüyor. Örneğin Ahmet Özer, belediye başkan adayı CHP'nin, bir destek sunacak mısınız orada?
Ya biz şu an belirttiğim gibi özellikle kent uzlaşısının gerçekleştiği bütün ilçelerde bu süreci biz yürütüyoruz. Esenyurt da bunlardan biridir. Bizim özellikle hem bütün toplumlara, Kürtlere karşı bu yönlü Kürtlerin değerlerine, Kürtlerin taleplerine her anlamda bu konuda karşı olmayan, saygı duyan her bütün adaylarla bu yönlü bir destekleme durumu söz konusudur. Esenyurt'ta da bu yerlerden birisidir. Biz orada da seçimi hep birlikte özellikle kent uzlaşısıyla kazanması noktasında bütün seçim çalışmalarımızı yoğun bir şekilde orada da yürüteceğiz.
Hı hı. Yani buradan ne anlamamız lazım? Seçmen sandığa gittiğinde hangi partiye orada en nihayetinde bir partiye mührünü vurması gerekiyor.
Tabii tabii orada Ahmet Özer, CHP'nin adayı Ahmet Özer'e biz destek vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Kazanılması için de bu yönlü partimizin yerelde de seçim çalışması bu çerçevede yürüyecek.
O zaman anladığımız şu, 20 ilçede de benzer durum gerçekleşecek, öyle mi?
Aynen, aynen, aynen.
Hı hı, hı hı. Anladım. Şimdi peki İstanbul için eş başkanların başvurusunun geç yapıldığına dair çok basına da düştü ve dün bu. İstanbul Milletvekiliniz Celal Fırat 17.01'de verildi. Bir dakikalık bir gecikmeyle verildiğini ifade etti. Normalde biliyorsunuz 17.00'ı geçen her <laughs> dakika aynı zamanda başvuruları kabul etmiyorlar. Bu tam olarak nedir? Orada bir karmaşa oldu. 17.50, 16, 16.55'te verdik, 17.01'de verdik. Bu tam olarak nedir? Buna bir açıklık getirebilir misiniz?
Yani orası dün gerçekten özellikle basına düşmesinden sonra çok farklı haberler yapılmaya başlandı. Bundan işte kimisi 14 geçe, kimisi 1 geçe, kimisi 10 kala, kimisi işte 20 geçeydi. Dolayısıyla çok farklı açıklamalar da yapıldı ama esas olan bizim görevli arkadaşımızın 14.50'de içeri girmesidir. Kamera kayıtları da var. Bu konuda onları da sunabiliriz inanmayanlar için.
Hı hı. Hı hı.
14.55'te de arkadaşımız başvuruyu yaptıktan sonra biz arkadaşımıza şarjı bittiğinden kaynaklı biz ulaşamadık. Uzun bir süre ulaşamadığımızdan kaynaklı oradaki o evrakların verilmesi, teslim alınması, alındı belgesi gecikme durumu yaşandı.
Hı hı.
Ondan durum bundan ibaretti ama oraya özellikle o evrak sıralamasına da bir etkisi vardı. 14.55'te arkadaşımız evraklarını teslim edip öyle başvuru yapmıştı. Dolayısıyla böylesi bir gecikme durumu yoktu. Ama tabii biraz bir anda Türkiye'nin gündemine oturunca çok farklı haberler de hemen hızlı yayılmaya başladı işte süreyle ilgili. Ama aday başvuru yapmayla ilgili bir sorun yoktu.
Hı hı. Peki aday çıkaracağınızı zaten çok önceden deklare ettiniz. Pazartesi günü de adaylarınız Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni İstanbul'a da geldiler, bir konvoyla karşıladınız. Neden çok önceden örneğin pazartesi vermediniz ya da salı günü gün içerisinde vermediniz de son dakikaya kadar, son 10 dakikaya kadar, 5 dakikaya kadar neden beklendi? Başka bir denklem mi söz konusuydu o dakikaya kadar?
Ya aslında hiçbir bahsettiğimiz, düşünüldüğü gibi bir denklem yoktu. Bizim seçime gireceğimiz çok öncesinden belliydi. Bunu netleştirmiştik. Adaylarımız geldi, karşılaması yapıldı. Son güne bırakılmasının sebebi bir ilçelerin de hazır olmasından kaynaklıydı. Bütün evrakları birlikte verelim. Orada bir teknik sorun da yaşanmıştı. Arkadaşımızın trafiğe takılması, bir gecikme durumu gerçekleşti. Yoksa hani seçime girer mi girmez mi tartışmasından kaynaklı ortaya çıkan bir sonuç değil kesinlikle. Çünkü bir gün öncesinde biz aday tanıtımını, adayları karşıladık ve seçim kampanyamızı başlattığımız bir süreçte işte seçime girmiyoruz gibi bir tartışma yaşanmadı kesinlikle.
Hı hı.
Tamamıyla o işte İstanbul'un trafiği, o teknik ve son anda da o arkadaşımıza ulaşamadığımızdan kaynaklı ortaya çıkan bir durumdu.
Anladım. Peki bugün yine paylaşıldı. Bağcılar'da da benzer bir durum ifade ediliyor. Orada nasıl bir süreç işleyecek? Bağcılar'da seçime giriyor musunuz yoksa orada bir gecikme mi oldu, ne oldu? Orada bir sorun olduğu paylaşıldı bugün sosyal medyada.
Evet, orada bir gecikme durumu oldu. 5 geçe evraklar verilmiş. Ama itiraz süreci devam ediyor. Hem genel merkez düzeyinde hem il düzeyinde biz itirazlarımızı yaptık. Buna benzer örnekler çoktur aslında.
Hı hı.
Onun da aşılmasını bekliyoruz.
Anladım. Ya peki itiraz kabul olmazsa Bağcılar'da seçime girmeyecek misiniz?
Yani evet, biraz eğer kabul görmezse bu haliyle doğal olarak seçime giremiyoruz.
Hı hı. Anladım.
Herhalde bu konuyu da bu süreçler bittikten sonra derli toplu bir masaya yatırılır, tartışılır. Çok önemli konu. Hem seçime giriyoruz deyip yetiştirememek. Sanırım başka kentlerde de partiniz değil, başka partilerden de olan şeyler bunlar. Peki süreç tamamlandı mı? Yarın son gün itirazlar ve çeşitli değişiklikler konusunda. Yoksa hala devam eden bir süreç söz konusu mu?
Yani normalde dün evraklar teslim edildi. 48 saat onun itiraz ve tekrardan düzenleme gibi bir süreci var. 48 saat gerçekten bizler açısından da önemli. Hem itiraz süreci hem eksik evrakların teslim edilme gibi bir durumu söz konusudur. Dolayısıyla halen bu süreç bizler açısından da devam ediyor. Kimi değişiklikler, geri çekme, kimi adayları geri çekme yerine başka isimlerin verilmesi, kimlerin yasal sorunları, buna benzer bu süreç yoğun bir şekilde devam ediyor. Biz de yani yarın saat 17'ye kadar bu seçim mesaimiz özellikle başvuru süreci devam ediyor. Biz de bu süreçte yoğun bir şekilde o hazırlıkları hem ilçe örgütlerimiz tarafında hem il örgütümüz tarafında bu süreç takip edilerek yarın işte saat 17'ye kadar bu süreci yürüteceğiz.
Hı hı. Anladım. O zaman yani sizin de çok sıkışık bir zamanda hala bir toplantıdaydınız ve toplantıdan çıkıp yayına katıldınız. O yüzden çok sıkışık zaman. Ben son soruyla sizi daha fazla tutmayayım. Zaman darlığı, saatlerle yarışıyorsunuz. 1 Nisan'dan sonra İstanbul'da kent uzlaşısının nasıl bir belediyecilikle karşılaşacağız? Murat Kalmaz, evet, geldi. 1 Nisan'dan sonra nasıl bir tablo ya da nasıl bir politika izleyeceksiniz? Kent uzlaşısı İstanbul'a ne katacak? Nasıl bir yerel yönetimler, özellikle 20 ilçede biz ne göreceğiz? Örneğin Esenyurt'ta, Avcılar'da ya da diğer işte Bahçelievler'de, Şişli'de gibi ya işte Kartal'da vesaire, buralarda ne göreceğiz biz?
Bizim yerel yönetim politikalarımız demokratik, yerel, toplumun her kesiminin katılımıyla biz yıllarca belediyecilik yapıyoruz. Özellikle Kürdistan'da böyle belediyecilik yapıyoruz. Yani toplumun bir bütüne dahil olduğu kadınların, gençlerin farklı kesimleri, inanç kesimlerin, herkesin belediyenin işte kamu alanda faydalandığı, yararlandığı bir süreç yürütüyoruz. Burada da bizim özellikle dahil olduğumuz kent uzlaşısıyla kazanan belediyelerin denetim mekanizmasının halk tarafından kurulabileceği, Halkın bir bütünen her kesiminin faydalandığı bir süreci izleyeceğiz. Dolayısıyla 1 Nisan'dan sonra kazanan kent uzlaşısıyla kazanan bütün belediyelerin denetim mekanizması ve halkla birlikte o süreci yönetme, halkın dahil olduğu, halkın yönettiği belediyecilik anlayışını bizim partimizin perspektifi olarak da sürece dahil olarak yürüteceğiz. Hiç kimsenin kendini dışında görmediği, özellikle kent uzlaşısıyla kazanan belediyelerin halkın bir bütüne dahil olduğu, kadınların, farklı kesimlerin, ötekileştirilen her kesimin dahil olduğu bir belediyecilik. Ve aynı zamanda bildiğiniz gibi İstanbul'un temel sorunları var. Trafik sorunu var, eğitim sorunu var, taşıma sorunu var. Bütün halkların bir yönüyle yaşadığı kimi sorunlar var. Örnek diyorum, Kürtlerin dil ve kültür olarak yaşadığı bir sorun var. İstanbul en büyük Kürt şehridir aynı zamanda. Dolayısıyla Kürtlerin yoğun yaşadığı bir kentin Kürt kültürüyle ilgili dilsel anlamda aşılabilecek çok sorunlar var. Bu yönlü halka hizmet sunabilecek bir belediyecilik anlayışının örülmesi ve halkın bir bütünen dahil olduğu, yönetimde söz sahibi olduğu bir belediyecilik anlayışını biz de hem parti olarak hem de seçmenlerle birlikte bu süreci yürüteceğiz.
Hı hı. Çok teşekkürler. Fakat bugün aynı zamanda 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü. Mecliste de Kürtçe konuşan vekillerin mikrofonları kapatıldı. Ana dille ilgili siz ne söylemek istersiniz? Onunla bitirelim sizi.
Evet. Yani
Kürtçe de yapabilirsiniz, ben anlamıyorum ama.
Tabii tabii. <laughs> Kurdî bixwînin, Kurdî binivîsin û Kurdî biaxivin. Bi rastî zimanê dayikê hebûna mirova ye. Ji bo wê jî banga me hemî gelê Kurd e, xwedî zimanê xwe derkevin. Aliyê em bêjin jiyanê de, aliyê xwe aborî de, çandê de, her alî de ji bo zimanê xwe pêş bixînin, gerê helbestekî mirov hebe. Ji bo wê jî banga me hemî Kurdan e, taybetî jî Kurdê me İstanbulê dijîn, ji bo xwedî derketina zimanê xwe gerê hevdanê wan gelek zêde be. Ji bo wê jî ez banga hemî Kurda dikim xwedî zimanê xwe derkevin û roja zimanê dayikê a zikmakî jî ez hemî gelan pîroz dikim, spas dikim.
Spas Havelaja.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Size çok teşekkürler. Kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Umarım iyi bir seçim süreci olur. Demokratik çerçevede geçer.
Hep
Sizlere kolay gelsin.
teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, DEM Parti İstanbul İl Eş Başkanı Murat Kalmaz'la birlikteydik. DEM Parti'nin İstanbul stratejisini konuştuk. Çok tartışılıyor İstanbul. Türkiye'nin herhalde gündemini belirleyen temel şehirlerden bir tanesi. Ve DEM Parti de bunun merkezindeydi. Biz de Murat Kalmaz'la DEM Parti'nin stratejisini konuştuk. Kent uzlaşısıyla seçimlere hazırlanıyoruz ve İstanbul'da 20 ilçede kent uzlaşısı kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını destekliyoruz dedi. Ve İBB'de Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni ile İmamoğlu ve Kurum'a karşı yarışacaklar. Bakalım önümüzdeki 31 Mart'ta nasıl bir sonuç olacak göreceğiz. İyi bir sonuç olmasını, iyi bir seçim atmosferinde bu sürecin atlatılmasını temenni ediyoruz. Bu akşam bizden bu kadar. Murat Kalmaz'ın toplantıları ve hala yoğunluk devam ettiği için bugün uzun bir program yapmadık. Hızlı hızlı sorularımızı sorduk. Bu akşam dediğim gibi bizden bu kadar. Haftaya çarşamba yine Özgün TV ekranlarında görüşmek dileğiyle. Mutlaka sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hem YouTube'da hem Instagram'da ve Facebook'ta bizleri takip edin. Dostlarınıza, çevrenize, ailenize önerin. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.